Yunus Emre, hoş geldin. Biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, hoş buldum. Ben Yunus Emre Bağ. Üniversitemiz Uçak Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Uçak mühendisliği bölümünü kısaca nasıl tanımlarsın?
Uçak Mühendisliği Bölümü genel hatlarıyla e, sistemler tarafından kontrol edebilen ve atmosferin katmanları içerisinde e, hareketini sürdürebilen diğer e, tüm yapıların e, üretimini, tasarımını ve montajını yapan multidisipliner bir bölümdür.
Bu bölümü tercih etme sebebin nedir?
E, bu bölümü tercih ederken ben e, daha çok fizik dallarına hakimdim ve aynı zamanda bu alanda çalışmak istiyordum. O yüzden e, uçak mühendisliği bölümü bunları kullanabileceğim genel hatlarıyla en rahat bölüm olduğu için uçak mühendisliği bölümünü seçtim.
Ee, sence hangi karakter özelliklerinde ya da hangi koşullarda çalışmak isteyen insanlar bu bölümü seçmeli?
E, bence en önemli özellik kesinlikle azim ve istikrar. Çünkü derslerin ka- e, konsepti e, açısından çalışmak çok önemli. Ve aynı zamanda e, genel olarak ders bakımından fizik ve fiziğe bağlı diğer derslerin sevenler için ideal bir bölüm olabilir.
Uçak mühendisliği bölümünde okurken hangi temel dersleri alıyorsunuz? Derslerin içeriği ve zorluğu hakkında düşüncelerin nedir?
Ee, şöyle ilk iki sınıfta mühendisliğe giriş ve temel mühendislik derslerini almaktayız. Bu temel mühendislik dersleri daha çok makine mühendisliği, inşaat mühendisliği gibi mekanik bilimlerin ortak aldığı dersler. Ee, ve zaten ilk sınıfta e, matematik yani kalkülüs, fizik, kimya gibi temel dersleri almaktayız. E, bu derslerin içeriği bakımından üniversitemiz içerisinde bu dersler e, yüzde yüz İngilizce olduğu için e, kullandığımız kitaplar açısından yani diğer üniversitelerde aynı kitapları kullanıyoruz ve hani anlaşılırlığı ve e, daha çok sürdürülebilirliği yüksek olan dersler ve diğer okullara kıyasla da iyi dersler.
E, zorluk açısından e, değerlendirmem çok zor değil fakat e, çalışmazsanız başarılı olabileceğinizi söyleyemem. O yüzden mutlaka çalışmak gerektiren dersler olduğunu söyleyebilirim. Ardından kendi bölüm derslerimiz üçüncü sınıfta başlıyor. Bu bölüm dersleri kapsamında e, daha çok üniversitemiz içerisinde e, itki, itki sistemleri ve motor üzerine çalışmaktayız. Ve bu alanda aslında daha çok e, sistemin mekaniğini, yapısalını inceleyen dersler var. E, bunlara ek olarak yine akışkan dersleri, e, yine kontrol dersleri, uçuş dinamiği ile ilgili dersler almaktayız. Ve bunların da zorluğu diğer üniversitelere kıyasla bir miktar fazla.
Okulun bölüm için sağladığı ek olanaklar nasıl?
Ee, şöyle, üniversite kapsamında diğer bölümlerle eşdeğer olarak üniversitemizde çap ve yandal imkanları var. Ee, ben de bu imkanlardan faydalandım. Ee, bununla devam etmekteyim aynı zamanda. Ee, bu imkanlar için ortalamanızın biraz iyi olması ve aynı zamanda bu dersleri sevmeniz oldukça önemli. Bunun yanı sıra Erasmus faaliyetleri kapsamında e, üniversitemiz henüz e, mezun vermediği için Erasmus öğrenim hareketliliği yok. Fakat staj hareketliliği var. E, staj hareketliliği kapsamında da e, istediğiniz e, ülkeden e, stajlar bulup e, bunları okula kabul ettirebilirseniz stajınızı yapabilirsiniz. Yani imkanlarımız oldukça fazla.
Uçak mühendisliği bölümünde çap ve yan dal imkanlarından yararlandığını söyledin. Sen bunun için nasıl bir yol izledin?
E, şöyle, çap ve yandal programları üniversitemizde birinci sınıf veya ikinci sınıf biterken başvurabileceğiniz programlar. Bu programlar kapsamında ortalamanız üçün üzerindeyse çap için, e, yan dal için de iki buçuğun üzerindeyse başvurabileceğiniz e, bir program bunlar. Bu program kapsamında başvurduğunuz bölümün e, çap üzerine başvurduğunuz bölümün tüm derslerini almakla yükümlüsünüz. Ve aynı zamanda bu dersleri başarıyla verirseniz e, üniversiteniz bittiğinde e, aynı zamanda uçak mühendisliği bölümünün yanı sıra farklı bir diplomaya sahip oluyorsunuz. Bu diploma tamamen bir lisans diploması ve e, uçak mühendisliği yaptığınız tüm iş imkanlarını, tüm e, aynı prosesleri yine elektronik mühendisliği veya farklı bölümler yapabilirsiniz. Üniversitemiz kapsamında da elektronik mühendisliği, malzeme mühendisliği, fizik, matematik e, ve inşaat mühendisliği gibi e, alanlarda çap ve yanal imkanları vardır.
Öğrenciler olarak projelere nasıl katkıda bulunabiliyorsunuz?
Ee, üniversitemizde öğrenciler olarak üniversitede yer alan öğrenci kulüpleri kapsamında farklı projelerde bulunabiliyoruz. E, bunlar e, şu anda çok yaygın olan bildiğiniz üzere Teknofest gibi e, veya üniversitemizde farklı üniversitelerin düzenlediği etkinlikler gibi farklı etkinliklere katılım sağlayabiliyoruz. Bu konuda üniversitemize girdikten sonra herhangi bir öğrenci kulübüne girmeniz ve aynı zamanda burada e, kendinizi göstererek, başarı sağlayarak buralarda yer alabilirsiniz. Ve bunun için de okulumuzda oldukça fazla öğrenci kulübü, topluluğu ve etkinlik, etkinlik düzenleyebileceğiniz alanlar var.
Bölümünüzdeki öğretim üyeleri ve hocalarla nasıl bir ilişkiniz var? Onlardan nasıl destek alıyorsunuz?
E, bilindiği gibi bizim bölümümüz çok daha yeni kuruldu ve bu yüzden bölümdeki hoca sayımız az. E, ama buna rağmen e, öğrenci sayımız da az olduğu için hocalarla bayağı aktif bir çalışma imkanımız oluyor. E, derslerde de e, yani diğer bölümlerde hocalarla da iletişim kurabiliyoruz. E, üniversitemiz kapsamında o yüzden e, hoca-öğrenci e, etkileşimi oldukça fazla. E, bunlardan sağladığımız faydalar da aslında e, kendimizi akademik anlamda geliştirmek için oldukça iyi e, e, şanslar sunuyor, fırsatlar sunuyor. Buna ek olarak e, daha az sayıda öğrencinin ve hocanın olması öğrencileri daha çok çalışmaya sevk ediyor ve bu sayede e, öğrendiği, çalıştığı konuda başarılı olmasını sağlıyor. Bu kadar.
Üniversite içinde uçak mühendisliği bölümü öğrencilerine yönelik hangi kulüp veya aktiviteler var?
E, üniversitemizde aslında oldukça fazla öğrenci kulübü ve e, topluluklar var. E, uçak mühendisliği özelinde ise çalışabileceğiniz e, e, Havacılık ve Uzay Kulübü, e, asıl amacını aslında üstlenen ve çok fazla e, aktivitenin, etkinliğin olduğu bir kulüp. Buna ek olarak I E P S Kulübü, Robotik ve Otomasyon Kulübü gibi farklı kulüpler de var. Bunların yanı sıra üniversitemizde bağımsız çalışan öğrenci e, toplulukları da var. Bunlar sayesinde Teknofest gibi yarışmalara katılıp sağlayabilirsiniz.
Uçak mühendisliği bölümünü seçmeyi düşünen lise öğrencilerine ne gibi tavsiyelerde bulunurdun?
E, şöyle öncelikle ne sevdiğinizi e, iyi bilmeniz gerekiyor bence. Çünkü bu bölüm aslında zoraki okunabilecek bir bölüm değil. O yüzden bu bölümü ve dersleri sevmeniz lazım. Konsepti sevmeniz lazım. E, buna ek olarak söyleyebileceğim şeyler, çalışma azminizi e, daima diri tutmanız lazım. Özellikle şu anda çalışmakta olduğunuz sınavlardan üniversitenin bitimine kadar tüm e, çalışma azminizi ve isteğinizi diri tutmanız lazım. Ve ek olarak e, söyleyebileceğim şey e, tabii ki de öğrenmeye ve geliştirmeye sürekli açık olmanız lazım.
Bu bölümde okumanın en zorlayıcı yönleri veya avantajları nelerdir?
Ee, en zorlayıcı yönleri bence büyük bir ihtimal derslerdir. Çünkü öğrencilik hayatımızın yüzde sekseni derslerle muhatap olarak geçiyor. Bunun diğer yüzde yirmilik kısmı e, sosyal hayatımız, e, aile hayatımız veya e, diğer sosyal çevremiz. E, onun dışında e, dersler bu konuda e, çok zorlayıcı olabiliyor. Ama avantajları da üniversitemizin bulunduğu konumun sağlamış olduğu sanayi imkanları. E, bunu ek olarak e, bölümün kendi prestiji ve özellikle geleceğinin olması ve bu konuda ülkemizde sanayi yatırımlarının artması bu bölümün aslında bize sağladığı avantajlardan bir tanesidir.
Uçak mühendisliği alanında hangi gelişmeleri takip ediyorsun ve kendini bu alanda geliştirmek için neler yapıyorsun?
E, uçak mühendisliği özelinde benim kendimi geliştirdiğim alanlar aslında daha çok akışkanlar dinamiği alanında çalışma, çalışmayı istiyorum. Ama bu daha çok sanayiden ziyade e, daha çok akademik tarafta. Ama genel olarak e, bu gelişmeler kısmında işte ülkemizde yapılan e, diğer e, İHA